Saniye Anne ile beraber açıyoruz programımızı. Saniye Anne'yi aslında e, lezzetlerle ilgilenenler, yemekle ilgilenenler, mutfakla ilgilenenler, yeni nasıl güzel tarifler bulurum, ben bu tarifleri nasıl daha güzel uygularım diyenler iyi tanıyor. Çünkü kendisi aynı zamanda bir fenomen. Değil mi Saniye Anneciğim?
Tabii canım, tabii.
Nasılsınız?
Çok iyiyim Allah'a şükür.
Ay şekerim benim.
Buraya geldim, daha güzel oldum.
Ay şekerim, teşekkür ederim. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Saniye Anne birazcık, azıcık, azıcık ee, rahatsızlanır gibi oldu ama dedi ki iyiyim, ben yayına çıkacağım dedi. Yolculuk yormuş olabilir. Sağ olsun bizi kırmadı, geldi.
Evet, evet, tabii tabii öyle bir şeyim ağır yok. Sağ ol.
Aa, canım benim, teşekkür ediyoruz. Ee, bugün sizden de güzel e, tarifler alacağız.
Evet.
Ayakta tutmayayım değil mi sizi, oturalım mı?
Yok olsun, fark etmez.
Fark etmez mi? Ay hiç de kırmak istemiyor, kıyamam.
Tabii. Etmez.
Bugün bize ne yemekler yapacaksınız?
Aa, bugün mü? Fellah köftesi, çiğ köfte, açı börek, bir de ayva tatlısı.
Evet. Çiğ börek. Ha, bir de bir tatlı. Oh, şimdiden böyle e, seyircimiz merak etmiştir nasıl yapacağınızı.
Evet, tabii.
Tabii senelerin tecrübesi. E, kaç yaşındasınız diye sorsam ayıp olur mu?
Tabii, tabii. Hiç de ayıp olmaz. yetmiş yedi yaşındayım.
Oh maşallah Saniye anneme valla. Sizi alkışlıyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Harikasınız.
Sağ ol.
Siz bu e, yemek işine nasıl başladınız?
Ben yemek işine başlamam.
Gel hayatım, gel oturalım.
Yok.
Gel, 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 gel. Gel. Ha, bu YouTube'a falan nasıl başladınız? Ha?
Yok, ayakta duruyorum, bir şey olmaz.
Ha öyle mi?
Tabii tabii.
Tamam peki.
Vallahi YouTube'a ben oğlumun ısrarıyla başladım. İlle yapalım, ben beri gideyim, öte gideyim, peşimde dolanıyor, yapacağız diye.
Ha?
E ben de artık olsun hadi dedim.
Yapacak mi diyor?
Yapacağız diye.
Aa, siz Ege'lisiniz.
Evet, Ege'liyim.
Harika.
Ege'liyim, köylüyüm. Köylümden de mutlu duyuyorum, köylü olmamdan da.
Çok tatlısınız zaten.
E, tabii köylü olmaktan.
Ay çok tatlısınız. <laughs> Ben çok severim sizin gibi.
Hani ondan sonra başladım işte, sürdürüp gideyim.
Ha.
Çok da mutlu yemeğimi yapayım.
Ah yemeğimi yapayım.
Sevgiyle yapayım, sevgiyle.
Tamam, biz de o yemekleri afiyetle yiyeceğiz. Nasıl söyleyebilirim sizin ağızla?
Afiyet olsun.
Afiyetle yiyeceğiz. Nasıl denir?
Afiyetle yiyeceksiniz.
Öyle değil, öyle değil. Sizin gibi söylemek istiyorum. Afiyetle yiyeceğiz mi? Ne, nasıl denir?
Afiyetle yiyeceğiz. E de, de canım.
Hayır hayatım. Ben, hayır ben sizin gibi söylemek istiyorum.
E söyle işte, ben söyleyeyim, sen de söyle.
Dur, sizin nasıl deniyorsun orada, oğlana oğlunuza soruyorum. Aa, afiyetle yiyeceğiz o zaman tabii.
Tabii.
Peki. Şimdi sizin görüntülerinizi de arkadaşlarım ee, ekrana getirmek istiyorlar. Onları bir görebilir miyiz?
Baba.
Benimizde kadın budu.
Kadın budu ne Saniye anne?
Ay diye ben ne diyeceğim ki kadın?
Kadın budu köfte anne ya.
Ya kamera arkası bunlar.
Köfte.
Evet hayatım, bak şu küçük kutucuklarda da biz varız.
Aman. Benim istek üzerine.
Bak. Gördünüz mü?
Evet.
Sağdaki kutucukta Saniye anne sen varsın, öbüründe ben varım.
Tavuk. Mini keklerimiz pişti.
Evet. <laughs> Ne keki anne ya?
Ha.
Ha.
Pizza değil mi bu?
Yalnız oğlan da sürekli sufle veriyor size, diyor böyle
Mini pizzalarımız.
Dur dur.
söyle böyle söyle diye.
Kayıt bir. Bir, iki, üç kayıt.
Mini pizzalarımız pişti.
Vallahi öyle.
Afiyet olsun.
Oh.
Kanala ulaşmak için alttaki lika. <laughs> Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde cevizli
Spagetti.
spagetti salatası.
Ne?
<laughs> Menü, dur yine söyle.
Spagetti. <laughs> Dur, salata nereden çıktı anne?
E ne?
Cevizli spagetti.
Hoş geldiniz Saniye Anne yemeklerine. Menümüzde cevizli spagetti. <laughs> Ama sen be. Makarna diyeceğim ben. Spagetti diyemeyeyim diye. <laughs> Spagetti.
Ay, çok tatlısınız.
Spagetti.
Samimiyet her zaman insana geçiyor. Böyle doğallık, samimiyet insana geçiyor. Harika, harika.
Doğal olmak gibi yok hani. Ben yapmacık kesinlikle olamam hiçbir şeyde de.
Evet hayatım, hiç ihtiyacınız da yok zaten.
Vallahi.
Ne olacaksınız ya Allah aşkına?
Yok, Allah'a şükür yok şimdilik bir ihtiyacım falan.
Keşke biz de sizin gibi olsak. Hadi bakalım.
Yok yok, iyisiniz, iyi size.
Bugün şimdi yapacaklarınızı.
Başlayak mı şimdi?
Tamam hadi. Aa bir dakika.
E hani ben e, çağır tabii, çağır.
Fatih hocamı da çağırabilir miyim? Fatih Hoca çünkü size bir şey söyleyeyim mi? Kendisi neredeyse profesyonel bu konuda. Geçen hafta o böyle bir çiğ köfteler bilmem ne muhabbet oldu. Neler neler biliyor. Dur.
E tabii bilir, erkeklerden de bilen oluyor ye.
Evet şekerim. Fatih hocam buyurunuz. Ne, ne, ne. Fatih Çıtlak hocam. Buyurun hocam, hayırlı cumalar.
Merhabalar. Hayırlı cumalar.
Sizi şu tarafa alalım isterseniz.
Merhaba efendim.
Heh.
Nasılsınız?
Sağ ol, iyiyiz.
Elinizi öpeyim efendim.
Sağ ol canım.
Eyvallah.
Sevgili hocam isterseniz ayakta kalmayın.
İçeride duydum ayva tatlısı yapılacak, çiğ
Gel.
Ha?
börekler yapılacak.
Ayva, evet, fellah köftesi yapacağız.
Fellah.
Ha.
Fellah.
Ha, fellah.
Evet.
Hı. Evet.
Evet hayatım. Şimdi e, neler gerekiyor acaba e, bu güzel lezzete ulaşmamız için? Nasıl yapacağız?
Şimdi başlayacağız mı?
Basacağız.
Tamam.
Canım benim.
Başlayalım o zaman.
Ha. Bunlar nedir söyleyelim mi? <laughs> Evet.
Bunlar burgul, un, ince burgur tabii.
Ama ince bulgur değil mi?
Gelin hocam destek atın Allah aşkına.
Köftelik burgul.
Ee, estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
İrmik.
Ha, irmik.
Bunların ölçüleri peki nedir?
Evet.
İşte bu kadar.
Ölçüleri ölçülü zaten.
Evet.
Bunların ölçüleri yarım çay bardağı, yarım çay bardağı un.
Ha geldi ekrana, geldi. Hiç tamam söylememize gerek yok.
Tamam, çok güzel.
Diyor ki bir su bardağı ince bulgur, yarım çay bardağı irmik, bir yumurta, bir tatlı kaşığı salça, üç yemek kaşığı un, birer tatlı kaşığı nane, kırmızı biber, kimyon, yarım çay kaşığı karabiber, bir buçuk su bardağı sıcak suyla tuz. Hah.
Tamam mı?
Tamam şekerim.
Şimdi yumurtasını da kıralım.
İşi bilenlerin ölçüyle ne alakası olur değil mi? Şimdi Saniye Anne o göz kararı hepsini koyuyordur.
Bulgurun tamamı kadar, yani yarısı un, yarısı he, olacak şekilde tamamlıyor.
Ölçülü onlar zaten. Burgur daha fazla. Burgur daha fazla.
Hı işte.
Sıcak su yoğurayım.
Hı. Buradan istediğiniz malzeme varsa ben de uzatabilirim anne.
Tabii o zaman sen karabiber uzatabilirsin.
Peki. Hangisini istiyorsunuz?
<clears throat> Karabiber, salça.
Evet.
O tarafa al, o taraftan. Birer çay kaşığı.
Köfte baharı galiba bu.
Karabiber değil mi acaba?
Yok, bu karabiber.
Ha, tamam, karabiber koy sen.
Evet. Ne kadar koyayım? Ve çay kaşığını geçmemesi lazım.
Yarım çay kaşığı.
Evet.
Bak kaşıklar var orada.
Şurada halloldu efendim. Şudur.
Tamam tamam yeter.
Evet.
Saniye Anne sizi sokakta tanıyorlar mı?
Salçayı da koy. Allah Allah, tanıma demek ne demek, çok çok. Bir yere
Aa.
Onu da.
çıkamayam vallahi.
Aa.
Vallahi.
Ne yapıyorlar? Fotoğraf mı çektiriyorlar? Tarif mi soruyorlar?
Fotoğraf çekiliyor tabii tabii. O tarif sormuyorlar. Bana sarılmadan, beni görmeden bir şey görmüyorlar ki.
Evet.
Sen biraz da kekik.
Tabii. Bu nane.
Nane olsun, nane olsun.
Kekik şurada. Tamam.
Kekik olsun, ikisinden de tuz.
Bir çay kaşığı yeter sanki şöyle.
Evet yeter.
Hocam sizin bu bilginiz karşısında gerçekten <laughs> eziliyorum.
Estağfurullah. Nane biraz daha fazla galiba.
Heh. Nane, evet nane fazla. Az bir de tuz
Evet. Tuzu, tuzu bismillah diyorum.
Saniye Anne, e, sende kız var mı?
Şöyle bir iki çimdik yeter sanki.
var. İki çimciyi de sen de öğrenmişsin çimciyi.
Evet.
Ya o biliyor, Fatih Hocam e, profesyonel aşçılık yapmış zamanında.
Vallahi.
Evet.
Geçen hafta dedim ki aa sahi mi ciddi mi dedim, bana döndü dedi gayri ciddi halim mi var dedi.
<laughs>
Yayında gergin anlar yaşandı. <laughs>
Evet. Bu arada bu bayağı kızdı ama.
Onun daha zamanı var ama kızdırdılar onu.
Evet. Yani.
Şimdi bunu iyice yoğuralım.
Yani bu bayağı ciddi şey yapıyor ama bir kenara alayım mı biraz bunu ben?
Onu alırken onun işi yok şimdi ya.
Şu an çünkü buna ihtiyaç yok. Evet.
Şuna biraz daha un koyalım, bir kaşık.
Evet.
Un. Ha.
Şöyle yapalım onu.
Heh, kaşık var. Kaşıkla al.
Tahta
Kaşıkla mı alayım?
Tabii.
kaşıkla mı? Hı.
Tahta kaşıkla alayım.
Tahta kaşıkla al.
Sanki şu kadar yeter.
Yeter o kadar, tamam. Tamam, o yeterli gelir.
Evet, kıvamı değişti hakikaten.
Bu biraz dinlenecek şimdi.
Az bir şey su istiyor mu yine?
Yok, koymayacağım.
Tamam, dinlenecek çünkü.
Dinlenecek.
Hı.
Şişecek daha bu.
Hmm.
Şimdi bunu dinlendirelim bir kenarda.
Tamam şekerim. Alalım onu. Ben şuraya alayım. Ha.
Ben elimi nerede temizleyeceğim?
O zaman şöyle yapalım Saniye anneciğim.
Şöyle yapalım efendim.
Ee, arkadaşlarım sizinle ilgilensin.
Tabii.
Ondan sonra birazdan yine yanınıza gelelim ya da siz buyurun şu tarafa gelin. Ondan sonra biz Fatih Hocam'la sohbete başlayalım. Yine hep beraberiz yayında.
Tamam, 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 tamam.
Tamam mı hayatım? Bugün bugün rüyaları konuşacağız biz Fatih Hoca'yla.
İyi konuşun beni.
Ha, siz rüya görür müsünüz?
Ama ben şu ellerimi görmem de.
Ha, şimdi halledecekler.
Tamam mı?
Tamam, şimdi halledecekler.
İyi.
Arkadaşlar Saniye anneyi bir alın.
Şimdi geliyorlar arkadaşlar. Oradan halledecek.
Yardımcı olun.
Tamam.
Tamam canım benim. O zaman hemen e, Fatih Hocamıza bu hafta seyircimiz ne sormuş, sokağın sesini kulak verelim. Hocam siz oturun, biz geliyoruz. Peki. Buyurun. Saniye annem, biz sizin yanınıza geldik çünkü burada harika şeyler oluyor. Bunları göstermemiz gerekiyor. Şimdi başta yapmış olduğumuz hamuru bu hale nasıl getirdiğimizi bir kısaca anlatalım. Bu fellah köftesini.
Fellah köftesini yoğurdum. Yoğurduktan sonra böyle bir biçim verdim. Ondan sonra haşladım. Haşladıktan sonra baharatlarını, soslarını üzerine koydum. Şimdi süslemesini yapacağım.
Ne oldu biliyor musunuz? Biz e, sohbet ediyorduk. Saniye annem tabii çok alışmış ya böyle yapmaya. O arada <laughs> yapmış. <laughs>
Yapmış değil. <laughs> Yapmış.
Ya yapma. Tamam, bak şimdi çiğ börek açacağız.
Söylediler, yaptım. Yap.
Tamam, çiğ börek açacağız şimdi. Çiğ börek.
Evet, söylediler, yaptım.
Ama beceren, beceren ama
Süslemesini nasıl yapıyorsunuz? Böyle maydanozları koyuyorsunuz.
Bir süsleyelim onu oradan.
bir şey diyeceğim bak. E, bu işi bilen hanımlar zaten başta hamurunu güzel gördüler. Çok güzel yaptığınızı gördüler. O biraz dinlendi.
Evet, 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 evet. Tabii.
Dinlendikten sonra bunları böyle minik minik aldınız. Şu şekle soktunuz değil mi?
Evet, bu şekilde soktuk. Ondan sonra kaynak suya attık. Yüzüne çıkana kadar kaynadı, pişti. Ondan sonra piştikten sonra aldım. Aldıktan sonra sosun içine kattım.
Ha.
Sosun içinden de karıştırdım, bu tabağa koydum.
Sosunu peki gösterdik mi sosunu? Sosunu nasıl yaptınız?
Ee, sosunu tabii evvela bir salçayı kavurdum sarımsağla.
Hı.
Tomata sosu vardı, onu kavurdum.
Ha, pul biber var içinde, kekik var, kimyon var, tuz var.
Pul biber.
Onları karıştırdınız.
Tabii bir çay bardağı da su var. Karıştırdım. En sonda nar eşkisi iki yemek kaşığı onu koydum.
Harikasınız. Tamam, bunu da Instagram hesabımıza video olarak koyalım. Zaten YouTube'da da hesabımız var. Oradan bu mis gibi görebilirler. Şimdi geçelim çiğ böreğe. İyi mi?
Geçelim.
Yardım edeyim mi şekerim?
Şimdilik yok yardıma ihtiyacım.
Aa bak.
Kızardırkan var.
Ha, şunlardan bir açsaydık.
Açacağım işte.
Ha, hadi görelim.
Unumuz vardı burada.
O hemen orada.
Hanimiş unumuz?
Hemen.
Un tamam.
Ben de yapayım mı?
Bir tane var açacak. Bilsen biliyesen açarsın. Biliyesen onu da tabii.
Bak sonra bana diyorlar ki Pelin'cim işte sen tamam iyisin hoşsun da bu işleri çok beceremiyorsun. Al işte fırsat olmuyor, fırsat vermiyorlar bana.
Evet.
Hocam gençlerin önünü açın.
Fırsat mı isteyen?
Ha?
Fırsat mı isteyen sen? Al aç hadi bakalım fırsat isteyesen.
Şaka yapıyorum.
Hadi.
Açabilecek mi?
Ha şimdi
Heh, ya.
Aç.
Ya.
E tabii tabii. Aç.
açacağım tabii, ne?
Bileyim diyesen açacak hadi.
Anne güzelce ununu da atmış oldu.
Oluyor mu?
Hazır.
E, onu da hazır aç.
İhtiyaç da kalmadı un atmaya.
Oluyor mu?
Oluyor, çok güzel oluyor. Sen yaparsın da olmaz mı?
Yemin et oluyor mu?
Oluyor oluyor. Bir bu tarafını da çevir yap.
Herhalde işe odaklanmak icap ediyor biraz.
Şöyle.
Evet.
Ay hocam siz
Oh.
Evet efendim.
bu işleri bilirsiniz. <laughs>
Yok ben çok şey yapmam yani hamur işi.
Hocam bir siz de bir açsanız.
Ben yok şu, şu süslemeyi
Hocam bir de sen aç be. Seni görelim.
Aa,
programdan programdan şey yapıyor, ben süslemeyi yapıyorum.
yetmiş küsur yaşındaki annemi.
Aa öyle mi?
Evet, süsleme size şey olmasın diye.
Ah hocam ah.
Hocam davete icabet sünnettir demişler.
Evet, burada hemen e, vaktimizi doğru kullanmak adına ben süsleme şeyini şöyle geçmiş oldum.
<laughs> Tamam peki.
Çok da güzel yani oluyor.
Bak bu, bu tamamdır değil mi?
Tamam.
Harika vallahi.
Açıldı onlar. Açık.
Saniye anneden muhteşem çiğ börek tarifi. Değil mi? Saniye annem.
Evet.
Siz çiğ börek mi diyorsunuz, çiğ börek mi diyorsunuz?
Çiğ börek.
Yumuşak G var, değil mi? Çiğ börek.
Vallahi o geleri ben saymıyorum artık. Ne gelirse onu katayım içine.
<laughs> Tamam.
Şimdi kıymamın içerisine de biraz su koydum. Yumuşak bir kıyma olacak. Şimdi sert kıyma olursa yazılmaz.
Hmm. Şimdi burada içinin miktarı da önemli. Bazen çünkü azıcık koyuyorlar. Arada böyle arıyorsunuz resmen kıymayı. Bazen de çok bol oluyor. O da güzel olmuyor.
Çok bol da olmayacak, çok az da kararını koyacağım.
Yani hamuru hamur gibi, içini de iç gibi ağza gelmesi lazım.
Heh. Tabii, işte bu karar olacak.
Dengeli. Evet, ideal.
Ondan sonra şöyle bükeriz, kenarlarını kapatırız iyice.
Peki soğan var mı bunun için?
Hayır, ben soğan koymayayım. Soğan tadını bozuyor bunda kıymanın.
Evet.
Ama koyanlar da gene arz edenler koyabilir.
Herhalde Saniye anne etin güzel oluşuyla da biraz alakalı. Et güzel kendi aroması olunca soğanı fazla istemiyor.
Tabii. Tabii.
Bu yağ kızdı mı hayatım?
Evet.
Tamam, o zaman kızartmaya da başlayalım mı Saniye annenin yaptıklarını?
Tabii başlayalım. Hızlı yanacaksaydı ocağımızın altı.
Hı. Yani harlı ateş diyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Yani şöyle, evet.
Hocam vallahi bravo.
Yani bu böyle biraz şey olsun, hani mıncık, mıncık köfte olduğu için böyle hatta araları da şöyle bir dolaşarak.
Hı hı.
Bak bakalım oldu.
Evet.
Hocam bravo size vallahi.
Bir de böyle hani kendiliğinden tabii duruş için uzaktan da bir şeyler.
Saniye Anne ve Fatih Çıtlak'tan Fellah Köfte. Bugünkü <laughs> ve e, Arzucuğum da bize yardımcı oluyor.
Bir saniye diyormuş.
Ben de gözlemci statüsünde, hadi bakalım. Buyurun e, sevgili Arzu Hanım. Canım benim. Ha, kızmasını bekliyorsun, tamam.
Ama sıcak olacak ya, çok sıcak olması lazım.
Tamam. Birazdan olur. Artık Saniye Anne öyle bir alışmış ki o yapıyor yapıyor.
Şimdi
Artık düşürmeden yapıyorsunuz değil mi? İçinin malzemesinin miktarı falan. Onlar sizin için hikaye.
canım ne düşüreceğim ki, imkanı yok. Dört senedir beri ben bunun içindeyim. Koz...
En çok hangi tarifleriniz dikkat çekiyor? İnsanlar neyi aratıyorlar YouTube'da?
En çok gariben yemekler istiyorlar benden.
Ne yemekler?
Gariben böyle hani çok pahalı olacak yemek değil.
Ha, gariban yemekler
Hmm.
He, evet.
istiyorlar. Anladım.
E, ama ben tabii karışık yapıyorum.
Evet.
Bu arada sizin Instagram hesabı da çalınmış galiba değil mi?
Evet, çalındı.
Yenisini açmışsınız, ona da destek olmak lazım.
Evet.
Nerede sizin oğlunuz? O bana söylesin de ben de yayında söyleyeyim.
Oğlum burada. Bayağı hani üzüldük bir ara, açı şey oldu ama.
Ah canım benim ya, üzmüşler.
E, olmaz mı canım elime, benim emeğim o.
Instagram hesabını çalmışlar.
Tabii. Şey, yaş maya mı kullanıyorsun?
Anım teri.
Maya kullanıyor musunuz hamurda?
Yok, maya kullanılmayacak.
Onu dikkatimi çekti.
E, ununa sadece tuz.
Oh, çok güzel. O da ayrı bir güzellik.
Çiğ börekleri de kızartıyoruz.
Bunun rengi döndüğünde herhalde değil mi? Affedersiniz. Rengi döndüğünde herhalde tamam oluyor değil mi?
Buyurun hocam.
Tabii tabii rengi dönecek.
O kadar ama çok kızartılmıyor galiba değil mi efendim?
Rengi biraz kızaracak, beyaz görülmeyecek.
Ha, şimdi o önemli.
Ha, beyazı görünmeyecek şekle geldiği zaman çiğ börek tamamdır.
O ısıyla hemen içindekiler pişecek.
Çiğ börek ama o kadar da çiğ olmayacak yani.
Farklı yağ...
Çiğ börek ama içi pişiyor onun.
Evet, tabii tabii.
Mesela ki mantının içine çiğ koyak, haşlayak, bu ondan daha fazla pişiyor.
Evet. Evet.
Bunda farklı yağlar tercih edilebiliyor mu yoksa her zaman sıvı yağ, ayçiçek
Sıvı yağ.
Sıvı yağ, ben fındık yağını tercih ediyorum aslında ama e, yani yapıldığında bilemiyorum.
yağı?
Şimdi fındık yağı da çok pahalandı.
Hmm. Teşekkür ediyoruz. Ay Saniye annem oturdun mu? Otur otur Allah aşkına ya, oturmak istiyorsan otur, olur mu?
Ama şey yapacağız şimdi, o kızardım ayva tatlısını da yapacağız.
Ne yapacağız hayatım? İyi hadi peki onu da yapalım. Bak olmuş hali de bu. Ay ne güzel yaptı bak, çıtır çıtır.
Evet, evet.
Evet, yani çok renginin dönmemesi derken bunu kastetmiştim aslında.
Az bir şey dönecek.
Evet, evet.
Evet. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ayva tatlısı yapacağız.
E, yapacağız.
Şunları bir alalım, şurayı boşaltalım.
Tencereyi haşlayacağım tencereyi.
Evet. Sıcaktır, dikkat etmek.
Ha, teyze.
Heh.
Saniye annemizin yeni Instagram adresi Saniye Anne Yemekleriymiş. Yeni adresimize destek. Bak oğlundan not geldi.
Öyle mi?
<laughs> Dur göstereyim. Çekin şöyle bakalım. Evet, görüyorlar mı? Destek olacağız. Hadi bakalım Saniye annemizin güzel tarifleri.
Bu arada sa- Saniye ismi hakkında da ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii tabii hocam.
Yani saniye denildiğinde bazıları bu ismi çok şey yapmıyorlar, anlayamıyorlar. Hani bir, bir saniye, iki saniye gibi kullandığımız bir şey zannediyorlar. Halbuki saniye e, Allah'a sena eden, hamd ve şükür eden hanım manasına geliyor.
Evet.
Güzel bir manası var.
E tabii.
Bazen ikinci çocuk olduğu için de saniye demişler ama esas e, Allah Teala'ya dua eden, hep daima hamd eden kişi hanımefendi manasına geliyor.
Sağ ol.
Bunu da bu vesileyle söylemiş olalım.
Sağ ol hocam.
Evet.
Şimdi ayvalarımızı soyduk.
Hı.
Limonlu suya yatırdım.
Ne kadar süre?
Bu mu? Vallahi on beş yirmi dakika sürür kaynaması.
Yok yok, limonlu su da kaç saat bekletiyor?
Ha, limonlu suda ne kadar kalırsa kalsın fark etmez.
Bir saat falan bekliyor. Ama en az bir saat galiba.
Tabii. O kendi işine göre durumu.
O kendi işine göre durumu.
Hayır, şöyle bir şey, elin boşaldığı zamana kadar durabilir. Bir şey olmaz. Limonlu suda olduğu müddetçe hiçbir şey olmaz. Şimdi bir tanesini almadı işte. Şuraya koyalım şunu.
Tam o bir tanesini iyi veririz.
E, yiyin artık.
Ha.
Ee, şeker koyacağım üstüne. Şimdi bu fişne suyu renk vermek için bir bardak da yoğurt su koyacağım.
Şey mi? Marketten alınan vişne suyu mu o?
O evet.
Hı, peki.
Bir bardak su.
Şimdi şekerleri ayvaların göbeğine koyacağım. İyice donana kadar çukurlara bol bol şeker.
Hı. Çok severim ben ayva tatlısını.
Çok da güzel.
E tabii güzel oluyor.
Tabii çok midevi bir şey çok.
Bayılırım.
Evet, güzel bir şey.
Bir bardak da su koydum. Şimdi ocakta biraz ayvaların yumuşamasını bekleyeyim. Ocağa koyalım. Şeker de biraz atayım öyle. Tatlı olsun. Şimdi ocağa koyalım bunu.
Ocakta.
Ocakta ne kadar bekleyecek bu? Yani ne kadar?
Ayvalar biraz hafif yumuşayana kadar bekleyecek. Ondan sonra çıkaracağım servis tabağına, cevizlerini koyacağım üzerine.
Peki. O zaman arkadaşlar arada sırada kıvamını göstermek adına Arzucuğum senden rica ederiz. O kapağını açarsın, gösterirsin. E, seyircimiz de böylelikle dakika da tutmuş oluruz. Şimdi bir telefonumuz mu var? Hemen reklama gitmem gerekiyormuş. Saniye anneciğim, bunu zaten tarifini vermiştik, anlatmıştık.
Öyle mi?
Son hali de bu. Yani ne diyeceğiz? Buradaki püf noktası ne? Rengi bu hale gelince mi kapatıyoruz altını?
Bu hale geldim, suyu da koyulaşacak. Şimdi servise hazır cevizlerini koyacağım içerisine.
Tamam, birazdan sevgili seyircilerimiz son halinde görecekler. Hızlıca reklama gidelim. Ardından biz buradayız. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Öpüyorum ellerinizden.
Sağ ol canım.
Vahideciğim seni de öpüyorum. Sevgili hocam e, çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Burada böyle aile fotoğrafı vererek veda ediyoruz ve Orhan Gencebay'dan bugünkü vedamız.
Sağ olun.
dokuzu çeyrek geçe hafta içi her gün bu ekrandayız. Hoşça kalın.